Sevgili izleyenlerimiz, 18 Mart Çanakkale Zaferi Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Ceyhan ilçesinde Mehmetçik İlkokulu'nda çok güzel, duygu dolu anların yaşandığı bir program yapıldı. Evet, gerçekleşen programda 3000 kişilik çorba dağıtıldı. Tarihte eşine az rastlanan en büyük kahramanlık destanlarından biri olan ve savaş tarihinde altın harflerle yazılmış olan Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümünü hepimiz yaşamaktayız. Öncelikle tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla andığımızı biz de bu ekranlardan ifade ediyoruz. İşte Ceyhan ilçesinde Mehmetçik İlkokulu'nda hazırlanan 18 Mart Çanakkale Zaferi Şehitleri Anma Programı'nda öğrenciler, veliler, il protokolü buraya katıldı ve bu programda da duygu dolu anlar yaşandı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlandı. Hemen arkasından şehitlerimiz için, ebediyete irtihal edilen şehitlerimiz için Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu. Ve tabi burada öğrenciler burada yaşamış oldukları duygu dolu anlarda geçmişten bugüne bu güzel tabi tarihimiz içerisinde altın harflerle yazılı olan 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni ve şehitlerimizi de rahmetle, minnetle anmış oldular. Programda il protokolü konuşmalar yaptı. Yapılan konuşmalar içerisinde şehitlerimizi rahmetle, minnetle andıklarını ifade ettiler. Sevgili izleyenlerimiz, kimler katıldı programa? Hemen onunla ilgili de bilgi verelim. Programa Ceyhan Kaymakamı Doktor Bayram Yılmaz, Garnizon Komutanı Satılmış Çal, İlçe Milli Eğitim Müdürü Şahin Bozkurt, Teşkilat Başkanı Mustafa Kiraz, Şehit Aileleri Derneği Başkanı Ayşe Muhacir, okul müdürleri, öğretmenler, veliler ve öğrenciler katıldı. Tabi burada yapılan konuşmalarda ise günün anlam ve önemine dair çok güzel, çok önemli açıklamalar yapıldı sevgili izleyenlerimiz. Biz de o yapılan açıklamalarda neler konuşuldu, haberde neler yer aldı, dilerseniz hemen haberimizin detaylarını sizlerle paylaşalım. Ceyhan Mehmetçik İlkokulu'ndan şehitler için duygulu anma programı. Ceyhan ilçesinde Mehmetçik İlkokulu'nun hazırlamış olduğu 18 Mart Çanakkale Zaferi Şehitleri Anma Programı'nda duygulu anlar yaşandı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda din görevlisi Hayrettin Emel'in Kur'an-ı Kerim tilaveti okumasıyla program devam etti.
Bismillahirrahmanirrahim.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Ceyhan ilçesinde Mehmetçik İlkokulu'nun hazırlamış olduğu 18 Mart Çanakkale Zaferi Şehitleri Anma Programı'nda Ceyhan Kaymakamı Doktor Bayram Yılmaz ise şunları ifade etti.
Bu hafta şehitlerimizi anma ve Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Mehmetçik İlkokulumuz çok güzel hazırlanmış. Bugün o günleri yad ederek çorba hazırlamışlar. Misafirlerimize, öğrencilerimize, velilerimize çorba ikram ediyorlar burada. O günleri hatırlatma, Mehmetçiğin o günlerde nasıl meşakkatli, nasıl fedakarca bir mücadele sergilediğini, milletimizi, vatanımızı düşman işgalinden ne zorlu şartlar altında kurtardığını ifade etmenin bir yoluydu o.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Şahin Bozkurt ise şunları söyledi.
İsmiyle özdeşleşmiş okulumuz Mehmetçik İlkokulu'nun düzenlemiş olduğu çorba etkinliği münasebetiyle buradayız. Çocuklarımız, velilerimiz, devlet büyüklerimiz, ilgili herkes sağ olsunlar alaka gösterdiler, geldiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada Çanakkale'deki atalarımızın hangi zorluklarla, hangi sıkıntılarla mücadele ettiklerini bir nebze olsun yaşatma adına göstermiş oldukları çalışma için okul idaremize, diğer yetkililerimize, bizi şereflendiren Sayın Kaymakamımız başta olmak üzere diğer devlet erkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekleşen programda Çanakkale Savaşı'nda askerlerin içmiş olduğu 3000 kişilik çorba dağıtıldı. Mehmetçik İlkokulu'nda Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla düzenlenen programda gördüğünüz gibi çorbalar ikram edildi. Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu. Biz de efendim tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla andığımızı Medya Net ekranlarından buradan ifade ediyoruz. Tarihinde eşine az rastlanan en büyük kahramanlık destanlarından biri olan ve savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümünde şehitlerimizi rahmetle minnetle anıyoruz ve Ceyhan Mehmetçik İlkokulu'nda düzenlenen bu programda neler oldu sizlerle paylaşmış olduk.